Canım arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Karşımızda Barbie Fashionistas yetmiş iki. Barbie Fashionistas serilerini hızlıca açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Daha çok video çekeceğim. Misafirlerim geldi, bu yüzden çekemedim. Bu videoyu Gülnihal, bir saniye <laughs> yazı netleşmedi. Şöyle Gülnihal, Ece, Zübeyde, Şevval, Beyza için açıyorum. Beyza yeşil elbiseli istemişti. Yeşil elbiseli yoksa bu olsun demişti ve Beyza'cığım bu bebek senin için açılıyor. Videonun sonunda da kura yapacağım. Dizide bakalım hangi isimde yetmiş iki numaralı bebeğimiz oynayacak. Ve yetmiş iki numaralı bebeğimi tanıtacağım hızlıca arkadaşlar. Dönüştüreceğim. Ardından da bu kıyafet setini bebeğimde deneyeceğim. Hazırsak eğer hemen başlayabiliriz. Muhteşem bir gökyüzü arkadaşlar arkada. İlk olarak hemen bebişimi açıyorum canım arkadaşlarım. Hızlıca. Hızlı paket açma yöntemi bu diyeceğim ama şuradan bantlamışlar. Evet canım arkadaşlarım, bu kafadaki plastikler nasıl çıkar tekrar gösteriyorum. Her videoda göstermeye çalışıyorum. Ay, kestim yanlışlıkla. Arkadaşlar pense gibi bir şeyle çıkarabilirsiniz. Ben şu an makası değiştiğim için bu makası ayarlayamadım. Önceki makasımla bunu o kadar güzel çıkarıyordum ki. Neyse, dipten <laughs> plastikleri kesmiş olduk. Böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Önceki videolarımda var nasıl yaptığım. Ee, şimdi bu bebeği çok heyecanlıyım tanıtmak için. Çünkü bu bebeğimizin yüzü çok güzel arkadaşlar. Yüzünden ziyade bir de saçları çok güzel. Özellikle bu bebeğin saçları açılınca çok hoş duruyor. Bu videoda açamayacağım. Ben bu, bu bebeğin çünkü saçlarını şu an bu videoda açarsam bunu böyle bozarım. Biraz dizide böyle oynattıktan sonra dizi içerisinde işte bu bebek kuaföre gider. O şekilde saçlarını düzleştirilmesini ister ve nasıl saç düzleştirilir hem bunu çekeriz hem de e, o videoda bebeğimizin saçlarını düzleştirmiş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü hemen bozulsun istemiyorum. Böyle de çok güzel. Canım arkadaşlarım, bebeğimize uyan vücut tabii ki de e, topuzlu M T M bebeğimiz. E, başka vücut olmaz. Esmer esmer, ikisi de esmer. E, bu bebeğin saçları şöyle arkadaşlar, mint yeşili var aralarında. Ve açınca sadece kenarlarında kahverengi geçtiklerini, ortasının tamamen mint yeşili olduğunu görüyoruz saçlarımızın. Daha çünkü bende bu bebek açık hali var aslında. Size hemen onu bulabilirsem gösterebilirim. Maalesef arkadaşlar her yer aradım ama bulamadım. Ama dediğim gibi dizide bunun saçını açacağım kuaförde. E, hatta bir de saç bakım videosu yapacağım. Çünkü bende açık olan bu bebeğin hali biraz yıpranmış. Nasıl yıpranmış saçlara bakım yapılır onunla ilgili bir video çekeceğim. E, o videoda da bu bebeğin yine saçları nasıl olduğunu tam olarak görürsünüz diye düşünüyorum. Sadece kenarlarında dediğim gibi kahverengi geçirmişler. İçi tamamen bu şekilde yeşil, bu saçlar bu şekilde canım arkadaşlarım. Birazcık şöyle sanki taranma ihtiyacı var. Elimle birazcık dolaştırdım. Hızlıca şöyle tarayalım. Öyle devam edeyim anlatmaya.
Ve böyle çok güzel bir gözlük çıkıyor. İsterseniz hemen gözlüğü de deneyelim. Gözlüğü sevdim ben ve gözlüğü deneyelim derken saçları biz arkadaşlar ne yaptık? Şu şekilde <laughs> hale getirdik ve mecburen şu an saçlarını açacağız. Bence vardır hayır. Bazı arkadaşlarımız demek ki gerçekten saçlarını açmamı istemiştir. Öyle düşünüyorum. Hızlıca saçlarını açıyorum bu yüzden arkadaşlarım. Bakar mısınız? Aslında bence iyi oldu saçlarını aldı, açtım. Daha iyi gözüküyor şu anda. Saçlarının nasıl olduğu, öyle değil mi? Evet, şimdi şöyle biraz daha tarayayım şurayı. Çünkü plastiğe taktık saçının. Şu şekilde. Şimdi bu saçları arkadaşlarım örgüyle kıvırcık yapacağım. Sararak değil, örgüyle. O zaman çok hoş duruyor. Evet, çok yakışıyor. Daha önce çünkü biri o şekilde yapmıştı. Bir de böyle bir bandana tarzı ya da işte e, saçının ortasına bir şey. Gerçekten çok hoş duracağını düşünüyorum. Bakar mısınız ya, bu bebek çok güzel bebek arkadaşlar. Çok beğeniyorum. Gerçekten. Yani yine böyle çok fark edilmeyen e, fashionistaslardan ama çok farklı ve çok güzel olan bir bebek. Hem yüzü çok güzel hem saçları çok güzel. Dediğim gibi düzleştirme videosu çekeceğim. E, şu an çünkü düz olmadığı için, bu bağlanma izi olduğu için e, saçı açıkken çok anlaşılmıyor nasıl bir bebek olduğu. Yani ben anlıyorum çünkü ben <laughs> daha önce görmüşüm. Belki siz de anlıyorsunuzdur arkadaşlarım. Saçlarının dibi yeşil boyanmış bu arada. Şöyle bakacak olursanız. Gördünüz mü? Şu tuş kenarları kahverengi, ortada yeşil, bu şekilde muhteşem bir bebek. Ve yüzü çok gerçekçi. Yani benim böyle bir tanıdığım var. O kadar benziyor ki ona. Çok isterdim benim yüzümde böyle karakteristik olsun ve Barbie yapsın. Ve ben de ona benzeyeyim. Şimdi saçlarını topluyorum canım arkadaşlarım. Anladıysak eğer nasıl olduğunu, şöyle isteyen arkadan da görmek isteyen olursa diye arkayı da şöyle hızlıca tarayayım, bir göstereyim. Dönüşüm yapacağım ya, e, su soğuyor. Acelem ona, yani su soğumadan bir an önce dönüşümü yapayım. Boyunlara zarar vermeyeyim, onu istiyorum. O yüzden şöyle hızlıca <laughs> hemen bağlayayım. Canım arkadaşlarım, böyle bağlıyorum. İşte eskisi gibi bağlayabilecek miyim? Şu an bilmiyorum yani, aceleden eskisi gibi güzel bağlayamayabilirim. Düzeltirim sonra. Evet canım arkadaşlarım. Şöyle bağladık. Güzel oldu yine. Şimdi gözlüğünü takmada sıra. Ve ta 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 tam. Çok güzel, bakar mısınız şu güzelliğe? Bayıldım. Gözlüğü de ona çok yakıştı. Şimdi standa takacağım, bir boydan bakalım, inceleyelim.
Evet canım arkadaşlarım, kızımız güzel bir kız. Kim ne derse desin hoş bir kız. Bakar mısınız? Ayakkabıları falan da çok güzel ve duruşu harika. Şimdi onu standtan çıkaralım. Elbisesine bakalım. Bu bebeği çok beğenmeyen bir arkadaşım vardı da o geldi aklıma, o yüzden kim ne derse desin dedim. Elbise bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kot jile. İçinde de e, böyle bir tişört var. Aa, çok güzel. Her şeyde kullanabileceğim bir tişört bu. Ve elbise de çok hoş gerçekten. Aslında bu bebeğin vücudu da çok güzel. Ben bunu şimdi M T M vücuduna dönüştüreceğim ama belki M T M lazım olursa kendi vücudunda kullanabilirim. Çünkü kendi vücudu da çok zarif ve hoş duruyor. İnanılmaz güzel bir kız. Bakar mısınız? Ben bazı bebekleri kendi vücudunda daha çok seviyorum arkadaşlarım. E, ayakkabıları da bu şekilde harika. Ayakkabılarına bayıldım. İnanılmaz güzel. Şimdi isterseniz arkadaşlarım vakit kaybetmeden vücut değişimini hemen hızlıca yapalım. Evet, ilk defa vücut değişimi yapacak olan arkadaşlar için mutlaka gözlüğü çıkarın. Gözlükle yaparsanız gözlüğü kıranlar oluyor arkadaşlarım. Kafayı da bu şekilde daldırın sıcak suya. Bu arkadaşlar kaynar bu su. Şimdi sonsuz hareket bebeğimi de kutudan çıkarıyorum hızlıca. Onu da diğer suya koyuyorum. Topuzluyu kullanıyoruz. Ve canım arkadaşlarım, topuzlu meteğimin de kafasını sıcak suya koyacağım ama sıcak su koymayı unutmuşum oraya. Hemen koyuyorum. Evet, şimdi bebeklerimiz arkadaşlarım tam beş dakika en az bu şekilde beklesin. Lütfen bekletin. Ee, bebeğimizin kendi kıyafetini gördük arkadaşlarım. Hem kendi kıyafet, e, kendi kıyafetiyle bir önce deneyeceğim sonsuz hareket vücudunda. Ardından da bu seti açacağım. Bu setle deneyeceğim. Bu yüzden bu seti de şimdi çıkaralım isterseniz. Hazır edelim. Canım arkadaşlarım, kıyafet setimden neler çıktı? Böyle çok güzel bir elbise çıktı. Bence mint yeşiliyle e, bu pembeler çok güzel uyacak. Öyle düşünüyorum. Şöyle bir gözlük çıkıyor iç, içinden arkadaşlarım. Bir de böyle çok tatlış bir çanta çıkıyor pembiş. Aslında yani mint yeşili çanta da güzel olabilirdi bu kombine ama bir siyahlı falan ya, bilemedim nasıl olur tam da. Evet, kıyafet setimiz burada beklesin. Bizim kendi Barbie'mizin gözlüğü de burada beklesin. Ben şimdi isim kurası için bu bebeğin dizide adı ne olacak bilmiyorum. Hemen isimlerimizi şöyle yapıyorum. Ve kurayı çekeceğim videonun sonunda hazırlayıp. Bu bebeği az kişi istedi. Bazı bebekleri o kadar fazla kişi istedi ki arkadaşlar. yirmi ya da otuz kişi falan istemiş olabilir. O kadar fazla kişi. Evet, tekrar sayıyorum ben bu isimleri. Gülnihal. Evet, buraya koyuyorum Gülnihal'i. Ece. Ece ablacığım, seni de buraya koydum. Zübeyde. Çok merak ediyorum ismi ne olacak arkadaşlarım. Zübeyde'yi de buraya koydum. Şevval.
Şevval'i de koydum. Ve son olarak Beyza. Beyza'nın istediği bebek bende olmadığı için yetmiş iki numaralı bebek olsun ablacığım dedi. O yüzden buna koyduk. Şimdi böyle biraz çalkalayayım. Sonra dönüşüm yapayım. Ardından da ismini belirleyelim bebişimizin. Evet, yavaş yavaş akşam oluyor. Kızlarımızın ayakları böyle. <laughs> Evet. Ben gün batımlarını çok severim arkadaşlar. Bilmiyorum siz de seviyor musunuz o kadar. beş dakika geçmek bilmiyor. Canım sıkılıyor böyle <laughs> beklerken. O yüzden videoyu hareket ettireyim dedim. Bir sonraki videoda yüz dört numarayı açmayı planlıyorum canım arkadaşlarım. Ve daha sonra yüz dokuz numaralı bebek olabilir. Bebek de çok güzel öyle değil mi? Bence bu kadar beklemek yeterli diye düşünüyorum. Hemen bir fashionistasımızın kafasını deneyelim. Bakalım nasıl, kolay çıkıyor mu? Kolay çıkıyorsa tamamdır. Evet. Kolay çıktı. Geri hemen koyuyorum poşetine çünkü soğumasın. Kolay takmak için. Heh. Hemen bu bebeğimi de şöyle çıkarıyorum. Hop. Hemen fashionistasımızı alıyorum. Hop. Muhteşem manzara önünde kafa değişim videosu. Hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. <laughs> Bu görsel şöleni. Evet, şu şekilde oldu mu? Oldu. Bu bebeğimiz de oldu. Arkadaşlar, başarılı bir kafa değişimi. Benim şimdiye kadar Allah'a çok şükür yaptığım bütün kafa değişimleri hep başarılıydı. Ee, tek bir tüyom var zaten. Tek bir size tavsiyem var. Kafayı sıcak suda koyun. Ben zaten bunu araştırıp yapmaya başladım. Ondan dolayı hiç hata yapmadım Allah'a çok şükür. Siz de o yüzden yaptığınız her şeyi araştırarak yapın arkadaşlarım. Sadece bebek kafa değişimi için demiyorum. Her şeyle alakalı şeyleri diyorum. Şimdi bu bebeğimizin şöyle gün, günlük spor kıyafette nasıl duruşacağını düşünmek ve hayal etmek isteyen arkadaşlar için böyle bir göstereyim. Şimdi kendi kıyafetlerini giydiriyorum. Ardından setimizi. Ve da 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 tam arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendi kıyafetleriyle bebeğimiz bu şekilde karşımızda. Gerçekten çok tatlı, hoş bir havası var. Benim favori bebeklerim arasında. Gerçekten çok beğendiğim bir bebek. Ve gözünü takınca da bu şekilde çok hoş bir havası var. Ve şimdi bu havaya doyduysak kıyafet setini giydirelim. Hop.
Ve ta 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 tam. Arkadaşlarım umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim bu kombini. Gerçekten çok hoş bir tarzı oldu arkadaşlarım. Bakar mısınız? Tam böyle yaz akşamı sahile çıkıyor kızımız ve iyi ki bu bebekte bu kıyafeti denemişim. Çünkü e, bu kıyafetin arkadaşlarım omuz detayları böyle saçı toplu bebeklerde güzel durur diye düşünüyorum. Bu arada bebeğin e, kıyafetini ayrıntılı size tanıtmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok hoş bir kıyafet seti. E, çantası şu şekilde pembeydi. Göstereyim. Elinde bu şekilde tutabiliyor. Ayakkabılarını ben beyaz kombinledim. Setten çıkmıyor. E, siyah kombin çünkü onu çok boğar diye düşündüm ama aslında bence en güzel ne olurdu biliyor musunuz? Kendi ayakkabısı. Çünkü bu pembeler var ya içerisinde. Kendi ayakkabısı en güzel olurdu ama ben bu ayakkabının tekini az önce kaybettim ve bulamıyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum. Anında her şey kayboluveriyor. O kadar çok tek ayakkabım var ki. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir cırt cırtı var bu setin. Böyle ip askıları var ve şu şekilde kollarına detay yapmışlar. Bu yüzden ben bu seti çok beğendim. İnanılmaz güzel bir set. Bakar mısınız? Şöyle uçuş uçuş. Böyle tam yaz geceleri arkadaşlarım. <laughs> Ay, yazın böyle tam sahilde hadi bir yürüyüş yapalım. İşte bir köpeğimizi gezdirelim, bir çay içelim dediğimizde bir canlı müzik dinleyelim, bir yerde bir oturalım, kahvemizi yudumlayalım, dondurmamızı yiyelim demek için böyle değil mi? Koronasız günlerde inşallah. Evde kalın arkadaşlar. Sakın bir yere çıkmayın. Vaka sayıları çok fazla artmaya başladı. Lütfen herkes evde kalsın. Ben bunu hashtag de yapacağım. Herkesin çünkü evde kalmasını istiyorum arkadaşlarım. Evde kalın, beni seyredin. Bakın hiç canınız sıkılmaz. Gördünüz. Şimdi arkadaşlarım, kura zamanı hazırsak eğer bu bebeğimizin ismi Barbie dizimizde kim olacak? Çok merak ediyorum. Arkadaşlarım dizi sekteye uğradı. Neden? Misafirlerim geldi. Bu yüzden çekemedim. Ee, yani daha doğrusu biz ben diziyi çok çekiyorum. Ara ara çok çektim. Göreceksiniz zaten çok fazla dış mekan çekimimiz oldu. Ee, editlemesi falan zaman alıyor arkadaşlarım. Bir de böyle biraz daha bebek oynasın istiyorum. Fashionista saçmaya çalışıyorum. Evet, şimdi çok merak ediyorum kim çıkacak. Bir tane çektim arkadaşlar. Bakalım kim. O kadar merak ediyorum ki. Arkadaşlarım iki tane mi kağıt gelmiş elime? Ece ile e, Beyza'yı aynı anda çekmişim arkadaşlar. İki tane kağıt çekmişim. E, o zaman bu kızımızın adı Beyza Ece olsun. Gülnihal'cim çıkmadı senin adın. Biz dün Gülnihal'le dün konuştuk. O yüzden Gülnihal diyorum.
Ah, çok üzüldüm ya şeye. Gülnihal'e çünkü söz verdim gibi bir şey olmuştu. Ee, Beyza Ece. Canım kızlarım size çıktı bu bebiş. Gülnihal sen başka bebek bak ablacığım. Arkadaşlar Gülnihal'e ikili kıyafet seti çıkmıştı ve Gülnihal onu bağışlamak istedi. Durumu olmayan bir arkadaşımıza. Bu yüzden ona bir sözüm vardı. Gülnihal sana başka bir sözüm olsun. İstediğin başka bir bebek senin olsun ablacığım. Şevval ve Zübeyde aşklarım siz de başka bir bebek seçin olur mu? Sizlerin adı da olsun istiyorum. İsimleriniz çok güzel. Çünkü her birinin ismi ayrı ayrı o kadar güzel ve hepinizi o kadar çok seviyorum ki hepinizi dizide görmek istiyorum. Hepinizin adını dizide seslendirmek istiyorum. Hepinizi çok güzel tatlış kızlar yapmak istiyorum dizide İnşallah. Bu arada arka fon ışıklarım nasıl arkadaşlar? İçim açılıyor baktıkça. O kadar sevdim ki ben bunları Ikea'dan aldım. Ee, ve Barbie dizinde de zaten <laughs> kullanacağım. Anlamışsınızdır neden aldığımı. Çok güzel bir Barbie dizisi geliyor işte arkadaşlar. Bir gelebilse. Lütfen sabırlı olun. Ee, güzel şeyler geç olur her zaman. Bunu asla unutmayın. Ee, bu hayatın kuralıdır. Çünkü e, çabuk olan şeyler basit olur. Bu yüzden e, benim istediğim güzel bir şey olması. Sizleri çok ama çok seviyorum. Çekilişte çıkmayan arkadaşlarım sakın üzülmüyorsunuz. Ben inşallah hiçbirinizi unutmayacağım ve her birinizi bir gün mutlaka mutlu edeceğim. İnşallah. Görüşmek üzere. Bu arada böyle <laughs> alttan üstten her yerden çekiyorum kızı çünkü manzara çok güzel, kız çok güzel. Ee, görüşmek üzere aşklarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle, aşkla ve Barbie ile kalın. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hoşça kalın. Şöyle bir de kalp.